Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün bu videoda sizinle beraber Güneş'in odasını gezeceğiz. Hadi bakalım. Aslında uzun zamandır bu videoyu ben size çekiyorum arkadaşlar. Bu videoda siz hem odamızı gezdiğimizi göreceksiniz, hem de bu odayı hazırlarken neler yaşadığımızı kesitler halinde bu videoya ekleyeceğim. Hadi başlıyoruz. Evet. Şöyle bir göstereyim ilk önce odamızı. Dostlarım, Güneş henüz çok küçük. Bu odayı o yüzden kullanmıyor. Bizimle beraber içeride yatak odasında kalıyor. Anne yanı park yatağımız var. Orada uyuyor. O yüzden bu odayı henüz kullanmıyoruz. Fakat ilk çocuğumuz olduğu için biz birazcık anne baba olarak özendik. Aceleyle bir oda hazırladık. Burası daha önceden misafir odasıydı. Birazdan videolarda da göreceksiniz. Burada bir tek kişilik bir yatak falan vardı. Burayı misafir odası olarak kullanıyorduk. Ama bebeğimiz olacağını öğrendiğimiz ilk andan itibaren sevindik, heyecanlandık, mutlu olduk. O yüzden de böyle heveslenerek bir oda hazırlamak istedik. Nasıl diyeyim, çoğu şeyinde de kendi emeğimiz olsun istedik. Bu videoyu ben ara ara çekmeye başlamıştım. Hazırlayış aşamalarımızı, yaptığımız bazı çalışmaları buralara kesit kesit şekilde ekleyeceğim. Ama şimdi bir ilk önce genel olarak odamızı göstermek istiyorum. Odamıza ilk girdiğimizde bizi beşiğimiz karşılıyor. Böyle büyüyebilen, açılabilen, yatağa, işte bazaya falan dönüşebilen bir beşik tercih ettik. Neden böyle bir şey tercih ettik? İşte ilerleyen yaşlarda da kullanabilsin diye, daha fonksiyonel olsun diye. Bu sebeplerle böyle bir yatak aldık. Göstereyim. Evet, beşiğimiz bu şekilde. Bu kısmı şu an böyle sallanıyor. Beşik olarak kullanılıyor. Altında çekmeceleri var. Saklama alanları var. Burada yine aynı şekilde depolama alanları falan var.
İlerleyen aşamada güneş büyüdüğünde bu parçalarını çıkartıp yatağa, komodine dönüştürebiliriz bunu. Ben ne yaptım? Size böyle birazcık detaylardan da bahsetmek istiyorum. Çekmecelere güneşin bezlerini, ıslak mendillerini falan depoladım. Ay. Pamuklarını. İşte bakım malzemelerini, yedek termoslarını, işte biberonlarını, emziklerini falan depoladım. Burada güneşin nevresimleri falan var. Burada da güneşin bazı ayakkabıları, patikleri falan var. Şu an bu alanları bu şekilde kullanıyorum. Size tavsiyem arkadaşlar, bezleri açarak kullanmayın. Çünkü ben kendim deneyimlediğim kadarıyla açarak bezleri muhafaza ettiğiniz zaman kirlenebiliyor, hijyenik olmuyor, toz falan içine girebiliyor. Ve aynı zamanda şekli şemali bozuluyor. Onun yerine böyle ambalajıyla saklarsanız daha çok işinize yarar diye düşünüyorum. Ben öyle tercih ediyorum. Duvarda böyle iki tane hem isimlik hem kapı süsü olarak böyle şeyler yaptırmıştım. Bunu satın aldım. Bunu da arkadaşım Eren kendi el emeği o yaptı. Burada güneşin oyun halısı falan var. Bu güneşin ilk ultrason görüntüsü. İlk değil pardon, renkli olarak ilk ultrason görüntüsü. Sonra burada hatıra kutusu yapmıştım. İşte ne bileyim, gebelik testim. Sonra güneşin tek tek ultrason görüntüleri falan var burada. NST'ler var. Ve başka bir ultrason görüntüsü daha var. Öyle. Burada benim eski önceden kendi odamda kullandığım lambaderlerimi güneşin odasına uygun şekilde boyadık. Bunlar ikili lambader. Şöyle göstereyim. Diğeri de burada. Halı olarak bir tane böyle seksek desenli sayılarla süslü pembeli bir halı tercih ettim. Bir de böyle gökkuşağı desenli bir halı tercih ettim. Bu halımız perdelerimizle takım. Şöyle göstereyim. Bu odayı hazırlarken Mehmet'le ben kızımız için kendimiz bir şeyler yapmak istedik. O yüzden her şeyinde kendi emeğimiz var diyebilirim. Duvara güneş deseni çizdik, boya yaptık. <laughs> Sonra dolapları boyadık, kitaplığı boyadık, lambaderleri hazırladık.
Kendimiz emek vermek istedik. Öyle söyleyebilirim. Şimdi gelin sizle beraber Güneş'in odasını hazırladığımız güne gidelim. Güneş Hanım'ın odası için boya yapıyoruz. Ben bir kat daha atacağım şuraya. Tam şey olmadı.
Kurusun bir, ondan sonra at.
Kuruyunca da atacağım. Şuraya bir kat daha atacağım.
Şu kenarlar. Kenara da süreyim ben. İnce fırçayla kullanayım mı yoksa ondan mı süreyim?
Yok, ince fırçayla yapmak lazım.
Şurayı. Onunla sürerim ben de. Şuradan ineceğim aşağı.
Tamam mı?
Tamam.
Ver bakayım bir. İç kapağı da boyayayım. Sonra bir kat üstüne geçeceğiz. Gözüküyor mu ya? Ha, menteşeler falan. Neyse, oralar boyansın bence, olmazmış. O zaman içini mi boyamak gerekir?
Yok ya, o kadar da değil.
Boyayı birazcık çeksene.
Neyse el salla.
Şuraya şey yapacağım. Işık. Ay, ortalık dağıldı fena. Biz Güneş'in odası için hazırlıklara devam ediyoruz. Şöyle bir kaplama folyosu almıştık. Böyle aynalı bir kapak vardı dolapta. Onu kaplamaya çalıştık. Ama izleri belli oluyor. Hani beceremedik daha doğrusu ya. Elimize yüzümüze bulaştırdık. Yani ara yerlerine kat izleri belli oluyordu. Kat izi demeyeyim de ek yerleri belli oluyordu. Ondan dolayı vazgeçtik kaplamaktan. Ama kaplamaya çalışırken ki görüntüleri şuraya bir yere eklerim. Sonra gittik dedik ki hani yine bir boya alıp boyamak daha mantıklı diye düşünerek böyle Polisa'nın hobi boyalarından aldık. Gül renginde. Dolabın diğer kapaklarını diğer dolapları boyadığımız gibi yine aynı şekilde sarı renge boyamıştık. Şimdi çekmeceleri ve aynalı kapağı gül renginde boyamaya çalışacağız bakalım. Öyle işte. Size o anları birazcık çekmeye çalışacağım. Hadi bismillah diyerek başla da. Tamam, onu bir dağıt.
Bunu çalkalayacak mıydık acaba?
Tam istediğim renk işte ya. Bir çalkala öyle sık Mehmet bir. Sanki katı gibi çünkü.
Açıklık bırakıyor baksana.
Bırak öyle, ikinci katı atınca düzelecek o. Evde şu an savaş alanı gibi. Biz dolabın sarı olan kısımlarında bu Dio'nun yine lüks hobi boyasını kullandık. B bazlı diyor. Renk kodunu da size söyleyeyim de fikir olsun isteyen için kullanılabilir. Konuşmayı da unuttum ya. RL 1018 kodlu sarı boyasını kullandık sarı kısımlarında. Pembe kısımlarında dediğim gibi Polisa'nın hobi boyasını kullandık gül renginde.
Hı, hepsini ben boyadım, sen de yalandan.
Kalkmış kendi kafana göre iş yapmışsın zaten. Ben öteki kapağı da pembe <laughs> boyayacaktım. Ay açamadım.
Çalkala önce yavaş yavaş.
Çalkaladım mı? Bir daha çalkaladım. Çalkaladım yeter artık daha. Dur şunu bir dağıtalım. İnşallah duvarı boyamayız ha. Dedim ben sana balkonda boyasaydık keşke bunu.
Yukarıya çok çıkma, bir şey olmaz.
Şey yapalım bence. Fırçayla boyayayım.
Evet arkadaşlar, boya badana çalışmalarımız bu şekildeydi. Şimdi günümüze dönelim ve odamızı gezmeye devam edelim. Odamız küçük olduğu için, daha doğrusu evimiz küçük olduğu için Güneş'in çoğu eşyalarını burada saklıyoruz. İşte ne bileyim küvetidir, kovasıdır, maşrapasıdır falan orada. Daha detaylı şimdi birazdan dolabın içini falan gösteririm. Burada bir başka dolabımız daha var. Burada da nasıl diyeyim, Güneş'in yedek eşyalarını depoluyoruz. Güneş şu an daha küçük olduğu için bu kitaplık burada hala duruyor. Ama Güneş böyle ayaklanıp emekleyip de bunları yıkabileceği zamana geldiğinde bunun bir çaresine bakacağız artık. Ya monte edeceğiz ama kitapları falan da düşürebilir. Ben yine her ihtimale karşı şöyle bir şey yaptım. Alt kısma Güneş'e ait kitapları falan koydum. Yani bizim kitaplarımız üstte. Ama yine de hani çok güvenli değil. Henüz Güneş de şu an bu odada kalmadığı için herhangi bir sakınca görmüyorum. Ama ilerleyen zamanda bunların yerleri değişebilir. Şimdilik böyle. Burada çeşit çeşit renk renk organizer görüyorsunuz. Bu büyük olanı kirli sepeti olarak kullanıyorum şu an. Bunlara Güneş'in oyuncaklarını koyuyorum. Bunda Güneş'in tokaları, takıları, makıları var. Öyle. Şurada göstereyim. Bunları kendim yaptım. Güneş'e dönence yapacağım. Böyle örgülerden küçük küçük süsler yaptım. Bu da Güneş'in şeyi, lambası, gece lambası. Şöyle göstereyim. Bunlardan Güneş'e dönence yapacağım. Henüz daha bitmedi. Tamamlanırsa videolarıma eklerim onu da. Bunlar bu şekilde. Güneş'e böyle eğitici kitaplar aldım. Şöyle göstereyim. İşte renkler, sebze, meyveler, sayılar, hayvanların tanıyabileceği. İşte zeka kartlarımız var burada. Arkada da ilk kitaplarım diye bir set var. Tek tek ay ay kitaplar var. Burada da Güneş'e okumak için aldığım hikaye kitapları var. Sizlere daha önce bahsetmiştim. Yapı Kredi'nin Yarınlara Kartopu adında bir projesi var. Ben oradaki eğitimlere katılıp videolar izleyip eğitim seti almaya hak kazanmıştım. Sizlere de tavsiyemdir. Sizler de oradaki videoları izleyip çocuğunuzun yaş grubuna göre eğitim seti talep edebilirsiniz. Reklam falan değil. Ben kesinlikle kendi deneyimimi size şu anda aktarıyorum. Onlar da geldi, göstereyim. Şöyle bir ilk kitabım diye bir kitap göndermişler. İçinde eğitici görseller var. Bunları Tummy Time etkinliklerinde kullanabilirsiniz.
Daha sonra böyle kitaplar göndermişler. Hem hikaye kitapları hem de sözlük, işte ne renk falan şeklinde eğitici kitaplar yollamışlar. Ben memnun kaldım. İşte Güneş'le beraber tummy time yaparken bunları kullanıyorum. Sonra Güneş için böyle hikaye kitapları almıştım. Uyku, işte yemek seçmesin diye, ne bileyim yabancılara karşı. Böyle karşıma çıkan eğitici şeyleri almaya çalışıyorum. Kitaplık kısmımız bu şekilde. İlerleyen süreçte ben bu kitaplığı değiştirip buraya raflar koyabilirim. Güneş'in daha rahat ulaşabileceği. Hani bundan daha güvenilir olur diye düşünüyorum. Şimdilik bir acelemiz yok. Şu an burası bu şekilde kalsın. Güneş'e oda hazırlarken her şeyi eşimle ben birlikte yaptık. Beraber planladık. O dönem hamileydim. Ağır iş yapmamaya özen gösteriyordum. Sağ olsun Mehmet bu konuda bana çok yardımcı oldu. Her şeyi beraber yaptık diyebilirim. Odayı bile beraber sildik, süpürdük. Mehmet pencereleri sildi. Ben etrafın tozlarını aldım. O süpürdü. Güneş'in kıyafetlerini bile beraber yıkadık, astık, ütüledik. Öyle söyleyeyim size. Duvara güneş resmi çizdik. Dolapları boyadık. Her şeyi beraber yaptık. Daha henüz güneş doğmadan bile kızımız için bir şeylere emek verdik. Anne baba olmayı birlikte deneyimlemeye çalıştık. Bunları gerçekleştirirken de hem güldük, eğlendik, hem heyecanlandık, öyle diyeyim. Şimdi o anları izleyelim sizle beraber. Eşim de bir yandan bebeğin odasını temizliyor, sağ olsun yardımcı oluyor. Pencereleri falan ben bu koca göbüşümle silemediğim için işler Mehmet'e kaldı. Dolapların içini falan silecek, etrafı süpürecek. Sonra perdeleri falan asacağız. Böyle ben de bir yandan çamaşırları yıkayıp asmaya devam ediyorum. Kolay gelsin Mehmetciğim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim yardımcı olduğun için. Biz şimdi Güneş'in odasının fonlarını asıyoruz. Perdelerini. Tülü ve güneşliği de yıkansın, onları da asarız.
Hı hı. Vallahi tam sanki ölçüp almışım gibi. Kaçı bakayım bir de senin göstereyim.
Şey kapatıyorum.
Şu an güneş yansıyor da arkasına güneşliği falan gelince, tülü gelince daha iyi olacak. Bugün Güneş'in beşiği gelecek. Odası da kurulacak. Kısmetse. Biz yine Güneş'in odası için hazırlıklara yavaş yavaş devam ediyoruz. Gün gün. Mümkün olduğunca da size bu süreci çekmeye çalışıyorum. İşte dediğim gibi bugün beşiğimiz gelecek. Bebişin kurulacak odasına. O anları çekeceğim size. Ama öncelikle şöyle bir çerçevemiz vardı. Bunu bir boyayayım istiyorum. Odasına uyumlu hale getirmek istiyorum. Dolaplarını boyarken elimizde kalan birazcık boyamız vardı. Böyle değerlendirelim. Ah, açamadım. Aa, buna ne olmuş be? Mehmet help! Açamadım ben bu boyayı. Ups.
Biraz kurusun, sonra ikinci kata atayım. Şu an hiçbir halta benzemiyor. <laughs> Çerçeve yerine kendimi boyadım.
Biraz bu topraklara geçelim abi.
Evet, güneşin beşiği kuruldu. Hazır. Tabii bunlar bir yıkanacak. Çok tatlı değil mi? Şöyle şu arayı bir sıkıştıralım. Şuraya bir isimlik taktıracaktık ama bayağı cibinlikten oradan gözükecek gibi durmuyor. Artık isimliği buraya mı takarız, ne yaparız bilmiyorum. İsimliğimizin de siparişini verdik, daha henüz gelmedi. Gelsin. Odanın bitmiş halini tekrar size gösteririm. Evet, neyi unuttuk? <laughs> Güneş yastığını da koymamız lazım ya. Şuraya bir yere, baş köşeye koyalım. Gerçi bu ayak ucu oldu ama. Şöyle yıldızları. Ayı. Minicik yastığı çok tatlı. Evet, bizim kızımıza oda hazırlama maceramız bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tabii ki de bu oda böyle kalmayacak. İçinde yaşadıkça, anılar biriktirdikçe değişecek. İçine yeni eşyalar eklenecek. Belki eskileri gidecek. Ya da taşınacağız. Kim bilebilir. İçinde yaşadıkça her geçen gün farklılıklar olacak tabii ki de. Ama şimdilik bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bu videoyu da burada kapatalım diyorum. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.